Söyleyecektiniz. Neyse. Plan ve Bütçe Komisyonu'na altı Ekim Pazartesi günü tarihinde verdiğimiz dilekçede iki bin yirmi altı yılı bütçe tasarısına ilişkin yirmi adet yazılı sorumuz bulunmaktaydı. Bugüne kadar bu sorulara ne yazılı bir cevap verilmiş ne de komisyon tutanaklarına geçirilmiş bir yanıt tarafımıza ulaşmamıştır. Komisyon başkanı ve idare sözlü cevap verdik diyebilirler. Ancak Belediye Meclisi Çalışma Yönetmeliği'nin yirmi birinci maddesi açık hüküm koymuştur. Komisyon görüşmeleri ve alınan kararlar tutanakla kayıt altına alınır. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yirmi altıncı maddesi uyarınca da meclis üyelerinin bilgi edinme hakkı vardır. Sözlü ifadeler tutanakla kayıt altına alınmadığı sürece hukuken geçerli değildir. Üstelik belediyeden tarafımıza gönderilen yazıda dilekçemiz dokuz on iki bin yirmi beş tarihli olarak gösterilmiştir. Oysa dilekçemiz altı on iki bin yirmi beş tarihinde Bütçe Komisyonu'na, Bütçe Komisyon Başkanı'na teslim edilmiştir. Bu basit gibi görünen tarih hatası aslında sürecin ne kadar özensiz yürütüldüğünü ve kayıt düzeninin bozulduğunu ortaya koymaktadır. Bu şartlar altında komisyon raporları eksikken, tutanaklar meclise sunulmamışken, yazılı sorular cevapsız bırakılmışken bu meclis toplantının sağlıklı ve hukuken geçerli şekilde yürütülmesi de mümkün değildir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak bu komisyon raporu eksikken ve bu durum tutanağa geçirilmeden gündemin bu haliyle oylanmasını kabul etmediğimizi belirtmek istiyoruz. Ayrıca meclis üyelerinin bilgi alma ve denetim hakkının engellenmesi nedeniyle usul yönünden sakatlanmış bir meclis toplantısı yürütülmektedir. Bu durumun devamı halinde ilgili kanunlar çerçevesinde hukuki yollara başvuracağımızı da açıkça beyan edelim. Ayrıca
Bir gün önce yazılı olarak sorduğunuz soru için bir gün sonra meclisimizde ilgili kanunun gereği, yok yok meclis başkanlığına, yok yok meclis başkanlığına verdiğinizi söylüyor.
Bir gün önce değil, altısında, pazartesi günü. Pazartesi günü.
O komisyon başkanlığına verdiğiniz dilekçe. Karıştırmayın birbirine. Yani ikisini ayırmanız lazım. Meclis başkanlığına bir gün önce verdiğiniz ve komisyon başkanına verdiğiniz dilekçeyi de ilgilendiren konuyla ilgili meclis yöneten olarak, başkan olarak görevlendirme yapacağım. Ama arkadaşlar komisyon başkanından geldi. altı on iki bin yirmi beş tarihinde o biraz önce okuduğu soruları şöyle yazıyor. Adapazarı Belediyesi Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanlığı'na Yani komisyon başkanına yazılı olarak soruyor. Sonra biraz önce komisyon başkanımız ifade etti. Bunların cevapları veriliyor komisyon üyesi e, üyeye, Muammer Yavuz Bey'e bu soruları sorarak. Doğru mudur? Cevapları verildi değil mi? Sonra dün itibariyle, söz verdiğimde konuşun lütfen. Dün itibariyle belediye meclis başkanlığına bir yazılı dilekçe veriliyor. Deniliyor ki işte böyle böyle sorduk Serapları, cevap alamadık. Cevap vermediniz deniyor. Doğru anladık değil mi? Cevap verilmedi dendi. Ben yanlış anlamadım değil mi? Açabilir misiniz meclis üyesi arkadaşların her birinden rica ediyorum. Bugünkü ikinci maddenin altına bir şerh düşmüş ilgili meclis üyesi, komisyon üyesi. Diyor ki metninin bir bölümünde komisyon sorduğumuz dilekçelerin sorularına yeterli yanıt verilmemiş, aynen yazdığı gibi yeterli yanıt verilmemiş. Bu şu demektir, yanıt vermiş ama yeterli gelmemiş demektir. Harcama kalemlerinin gerekçeleri tam açıklanmamıştır. Bakın, ilgili komisyon üyesinin şerhinde yazıyor bu. E hani cevap verilmemişti? Bak tekrar okuyorum ha. Anlaşılsın diye tekrar okuyorum bak. Cevap verilmemişti dendi burada. Şahit olduk. Doğru mu? İlgili aynı parti mensubu meclis üyesinin notu, kendi el yazısıyla şerh notu. Komisyona sorduğumuz dilekçenin sorularına yeterli yanıt verilmemiş. Bu şu demek, hani anlaşılır herhalde ama yine de ifade etmekte fayda var. Yanıt vermiş, yeterli görmemiş.
Tam raporda nerede Sayın Başkan?
Şimdi şunu ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Talepler olmalıdır. Olur zaten. Ancak taleplerle ilgili verilecek cevaplar ya da yapılacak iş ve işlemlerle ilgili lütfen e, ne komisyonun iradesine ne de belediyenin iradesine ipotek koymaya kalkmayın. Şimdi yazılı olarak Veli Meclis Başkanlığımıza yaz verdiğiniz dilekçe için kanun gereği sözlü cevap için Plan Bütçe Komisyonu'na Başkanı'na söz vereceğim arkadaşlar. Kanunda çok açıktır. Söylüyorum. Birinci dilekçeniz Plan Bütçe Komisyonu'na. Arkadaşlar meseleyi anlattınız. Ben de şimdi bir şeyi anlatıyorum. Hani herkes bilsin diye.
Ya.
Sözümü de kesmeyin lütfen. Lütfen. Diyorum ki beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu. Biliyorsunuz değil mi? Biz kanunlarla yönetmek durumundayız.
Tabii tabii tabii.
Dolayısıyla kanunun yirmi altıncı maddesinde tekrar okuyorum. Birkaç kez tekrar etmemin sebebi lütfen kimse yanlış anlamasın. Anlaşılmayan bir alan kalırsa, anlayamadıkları birilerinin bir şey olursa daha iyi anlaşılsın diye. Meclis üyeleri meclis başkanlığına önerge vererek, burada defalarca oldu zaten, uygulamayı da yaptık sözlü ya da yazılı. yirmi altıncı maddeyi okuyorum bakın, kanunun yirmi altıncı maddesi. Meclis üyeleri meclis başkanlığına önerge vererek belediye işleriyle ilgili konularda sözlü veya yazılı soru sorabilirler. Soruluyor. Bunda bir sorun var mı? Yok. Soru, maddenin devamı. Belediye başkanı veya görevlendireceği kişi tarafından sözlü veya yazılı olarak cevaplandırılır. Bunda bir soru var mı? Komisyona yazılı sormuş, komisyon başkanlığına, meclis başkanlığına vermiyor. Komisyonda da açıklanmış, açıklanma yeterli bulmamış. Buna da saygı duyuyorum, yeterli bulunabilir. Beğenilmeyebilir. Bunların hepsi siyaseten de söylenebilir. Bunlar olur arkadaşlar. Ancak e, kendi meclis üyesinin notunda da ifade ettiği gibi açıklama yapıldı diyor, yeterli değil diyor. Şimdi burada tabii talebiniz tabii ki yazılı talep edebilirsiniz ama bak buralar kanunla işliyor.
Tamam, biz rapora işlensin.
Şimdi rapora işlenip işlenilmediğini ipotek koyamazsınız dediğim konu şu. Orada bir komisyon var, beş kişi. Raporu işlenip işlenmeyeceğini, o rapora ne yazıp yazılmayacağını o beş komisyon oy birliği ya da oy çokluğuyla karar verebilir. Bugünkü rapor da zaten siz şerh düşebilirsiniz, reddedebilirsiniz ama demokrasiyi hatırlatma babında söylüyorum. Çoğunluk ne derse o olur. Bunu da kanuna uygun yapmak bizim görevimizdir. Komisyon başkanımızı da tebrik ediyorum. Cevapsız bırakmamış, yeterli görmediğini söylüyor. Eyvallah. Bunlar görecelidir. Komisyon başkanı yeterli görür. Bir komisyon üyesi yeterli görmeyebilir. Bunların hepsi görecelidir arkadaşlar. Ama sonuçta dönüp bakacağımız yer bu işler kanuna uygun mudur, değil midir?